Kıymetli dostlar, hepinize merhabalar. Yurttan ve dünyadan önemli haberlerle tekrar beraberiz. Vur emri verdi, Japonya alarma geçti. Değerli izleyenler, Japon Times'ta yer alan haberde ismi açıklanmayan Japonya Dışişleri Bakanı yetkilisinin Çin'in çıkardığı yasanın uluslararası hukuka dayalı düzeni sarsabileceği uyarısında bulunduğu kaydedildi. Haberde Tokyo yönetiminin Çin ile ihtilafa konu olan Doğu Çin Denizi'ndeki tartışmalı Senkaku Adaları üzerinden meydana gelebilecek askeri hareketliliğe hazırlandığı ve alarm durumunda olduğu belirlendi. Ayrıca haberde iktidardaki Liberal Demokrat Parti'den bazı isimlerin Japonya Öz Savunma Kuvvetleri'nin Çin'in askeri girişimlerde bulunması halinde daha büyük bir rol oynaması gerektiği ifade edildi. Japonya Ulusal Güvenlik Konseyi yirmi dokuz Ocak'ta bölgesel meseleleri görüşmek üzere toplanmış, Dışişleri Bakanı Motegi ise düzenlediği basın toplantısında Çin hukuku uluslararası hukukun aksini uygulamamalıdır uyarısında bulunmuştu. Çin'de yürürlüğe giren kanun uyarınca sahil güvenlik ekiplerine denizlerde yabancı kuruluşlar veya şahıslar tarafından ulusal egemenlik ve yargı yetkisinin ihlal edildiği durumlarda silah kullanımı da dahil gerekli tüm tedbirleri alma yetkisi tanınmıştı. Yasayla ilgili sahil güvenliği, Çin'in hak iddia ettiği resiflerle adalar üzerine inşa edilen diğer ülkelere ait yapıları yıkma ve Çin'in karasularına yasa dışı olarak giren yabancı gemileri ele geçirme yetkisi de verilmişti. Söz konusu yasanın ihtilaflı Güney Çin Denizi'ndeki çatışma riskini artırabileceği kaydediliyor.